Bir de Nebi Rasül farkı var diyenleri duyuyoruz. Kısaca anlaşılır şekilde toplayayım. Rasül zaten Hazreti Allah'tan gelenleri tebliğ ettiği için Allah'a itaat ile Resul'e itaat arasında fark yok şeklinde bir iddia ortaya konmakta. Yani Resul'e itaat etmek istiyorsan Kur'an-ı Kerim'e bak, orada yazanı yap, Resul'e itaat etmiş olursun. Çünkü zaten Rasül de Kur'an'da yazanlara uyuyor. İşte iddia bu. Bu iddiayı belli bir yere kadar kabul edebiliriz. Hiç şüphe yok ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ancak Allah tarafından bildirileni bildirir. Başka bir şeyi tebliğ etmez. Buraya kadar tamam. Çok rahatlıkla kabul ettik. Peki sorun nerede diyeceksiniz? Sorun çok ciddiye alınması ve itibar edilmesi gereken iki konudadır. İkincisi çok daha önemlidir. Hemen birincisiyle başlayalım. Şudur, Kur'an-ı Kerim'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadar kimse anlayamaz. Tecrübelerimiz bize şunu gösteriyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyup araştıran bir kimse araştırdıkça daha çok anlıyor. Kur'an'a tercüme yazacak kadar bir bilgiye sahip olan kişiler dahi, bunlar bile üç beş senede, on senede bir yazdıkları tercümelere tashihat çekmekteler. Çekmek mecburiyetinde kalmaktalar. Anlıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haricinde kalanlar Kur'an-ı Kerim'i anlama hususunda mükemmelen, doğru anlama hususunda sıkı, sıkıntı çekiyorlar. Bu sebeple kalkıp da Kur'an'a itaatı Resul'e itaat ile kıyaslayamayız. Bu sebeple ha Kur'an'a itaat ha Resul'e itaat diyemeyiz. Kur'an'ı bizden çok daha iyi anlayan bir Resul var. Zaten Hazreti Allah'ın kendine itaattan sonra, kendine itaattan sonra bir de Resulüne ayrıca itaat istemesinin elbette bir sebebi ve hikmeti vardı. Boşuna değildi bu. E zaten Resul'e itaat ile Allah'a itaat arasında fark yoksa o zaman Hazreti Allah çok basit bir şekilde sadece Allah'a itaat edin buyurabilirdi. Ama dememiş. Demek ki bir fark var ki Resul'e de ayrıca itaatı emrediyor. Madem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı bizden daha iyi anlıyor, o zaman elbette e, Kur'an'a yani Hazreti Allah'a itaat ile Resul'e itaat arasında fark var. Ve Hazreti Allah'ın durmadan Resul'e itaatı şart ve farz koşmasının ciddi ve faydalı bir anlamı var ve olmuş olur. İkinci konu veya ikinci sorun, Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'den başka bir şey indirilmediğine inanmak. Diyeceksiniz ki Kur'an-ı Kerim'den başka bir şey indirildi mi?
Şöyle örneğin Hadid suresinin yirmi beşinci ayet-i kerimesine bakacak olursak, Hazreti Allah'ın peygamberleri beyinat denilen açık deliller ile ve bunun yanında kitap ve mizan ile gönderdiğini buyurmaktadır. Bu zaten çok mantıklı. Böyle de gerekli. Kitabı özellikle peygamberler çok doğru anlamalılar. Yanlış anlamayı engellemek ve doğruyu hemen tespit edebilmesi için Cebrail aleyhisselamın yine Hazreti Allah'ın izniyle peygamberlere bu hususta bilgi vermesi kadar doğal ve mantıklı bir şey olamaz. Piyasaya bir bakalım. Hadis inkarcıları Kur'an'daki birçok mesele hakkında nasıl ihtilafa düşmüşler? Kur'an-ı Kerim'de örneğin seksen küsür defa geçen salat kelimesini daha henüz çözememişler. Hani salat kelimesi belki de onlarca kelimeden sadece bir tanesi çözemedikleri. Üstelik seksen küsür defa geçiyor. Kimi salata dua diyor, kimisi yardım diyor, kimisi semah diyor, kimisi namazı kılmak, kılmak insanı kafir eder, hatta müşrik eder diyor. Kimisi namaz niyetiyle yapılan her şey namaz olur diyor. Yani esprili bir ifadeyle namaz niyetiyle duvara üç tane çivi çaksak namaz oluyormuş. Yani o kişinin tarifine göre bu çıkıyor. Neden peki bu kadar açık olan kitap bu kadar farklı tercüme ve tefsir ediliyor? Çünkü örneğin Hadid suresinin yirmi beşinci ayeti itibara alınmıyor. Çünkü örneğin Bakara suresinin yüz elli birinci ayeti itibara alınmıyor. Hadid suresini anlattık. Bakara suresinin yüz elli birinci ayetinde mevzu şudur. Hazreti Allah bir peygamberden bahsediyor. O peygamber ümmetine ayetleri okuyor, onları tezkiye ediyor, onlara kitabı öğretiyor, onlara hikmeti öğretiyor, onlara bilmediği şeyleri öğretiyor. Diyeceksiniz ki kitap okunduktan sonra diğer geri kalanı zaten kitaptan öğrenemezler mi? Yani hikmet olsun, bilmedikleri şeyleri öğrenmek olsun vesaire vesaire. Bunları kitaptan pekala öğrenebilirler. Ama Hazreti Allah ayrıyeten bunları orada zikrediyor. Kur'an-ı Kerim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de bulunan bu ilme işaret ettikçe birilerinin kalkıp bunu silme gayreti içerisine girmesi hakikaten çok düşündürücü.